Merhaba arkadaşlar, FTGMS hepiniz hoş geldiniz. Bu bir silah oyunu arkadaşlar. O zaman hazırsanız oyunumuza başlıyoruz. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın sevgili dostlar. Tablette uyumlu diyor. Yok, benim profil resmime hiç gerek yok zaten beni <gasps> bayağı. Hatırlarsanız biz bu oyunu oynamıştık arkadaşlar, biz de oynuyoruz. Abu. Toprağını sıkarım lan. Ama farklı bir girişiydi. Yani bakarken farklı bir oyunuydu bu. Aynen, bakın yeni yeni oynuyor. Aynen, baksanıza ya. Ya ne kadar farklı oyunmuş oğlum bu. Aldım. Hadi önce ok dedim. Aldım ha. Evet, durun da bari de bir tane benzeyen bari. O zaman başlayalım, yapacak bir şey yok, go. Aa, bunun üçüncü oyunu lan, doğru doğru. Ben unutmuşum bu oyunu. Gelin lan. Adam öldü mü canım? Adam öldü mü canım? Adam öldü de ben de ölecektim olsa. Ay, verseydim var ya, kendime çok kötü soyardım biliyor musunuz? O zaman bu videoyu beğenin gençler, abone ol. <coughs> Oğlum yine sesim gitti ya. Bu arada ben bunun ikinci oyununu oynamadım ki, nasıl oluyor bu? Neyse, aynı oyun ya Allah'tan. Horon mu oynuyoruz la burada? Adam ölüyor, adam öldü mü canım, adam öldü mü canım? Çanakkale içinde vurdular beni. Evet. Vay, teşekkür ederiz ya. Bunlar için de çok teşekkürler. Vay, aleykümselam, aleykümselam.
Hayır. Neyse bu olur da. Ay abim ay, kendime çok kızdım. Lan o zaman. Uy, adam nasıl ölüyor mu canımı? Allah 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 Allah. Bismillah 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 bismillah. Doğru mu siz anasını satayım? Lan hadi lan, adam geliyor. Bau. Manınarlar kaldıramadım, sana yandım zühtü. Sana kandım zühtüremedim, bana yandım zühtü. Bu videoyu beğenin gençler. Beğen atın, abone olun. Aşağıda bulunan Kick chatime size YouTube'larını yolluyor. Siz de Kick yayınlarımı katılmak istiyorsanız aşağıdaki beni lan beni mih de beni sevgili Kick ailem size YouTube'larını yolluyor. Siz de yayınlarıma katılmak istiyorsanız Google Chrome'a Games Türkiye X'te yazarak bulabilirsiniz. Ayda. Dur ben buna bir dürbün taktıram. Dur ben de buna da bir dürbün. Buna bir şey. Tamam la yeter. Fazla neye masraf ediyorum. Ya ben bunu oynamıştım. Üçüncü oyun çok güzel bir oyundur. Birincisini bitiremedik galiba. Bug'daydı. Bug'am giriyordu bilmiyorum. Ondan sonrasını devam ettirmedim. Abi arkamda abi. Vurma lan bana. Lan horon izliyorsun orada piç. Aa, abi geliyorlar Ay ben abarttım lan. Yeah. Yeah. Tamam. Vay canına. Beğeni diyorlar ama unutamazsın. Piç. O tepe millet. La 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 yanında adam var. Kanka sen biraz saldırabilirler, kusura bakma. Onlar çünkü mahallede bulunan iki adet at yarrağı. Kanka yatma lan. Ne tez kalkıyorsun anasını satayım sen de. Bak şişko var, şişko var. La oğlum ben seni koruyorum ya. Bu özellik yoktu bu oyunda ya. Üçüncü oyun oluyor çünkü. Asıl bombayı kullanmanın tam yeri burada, daha zor gelebilir. Bak ben de korurum işte. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ben de korurum adamımı. Ay. Anne. Ay, vurdular bana. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale. Tek. Dur lan. Bismillah, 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 bismillah. Selamun aleyküm gençler. Arkadaşlar amacım çalıp çıkmak değil, öyle yana. Sık Allah'ım sık mermileri. Ay adam, adam geliyor lan kaptan. Abim adam geliyor. Helal olsun lan. Yeah. Yeah.
Sık Allah'ım sık mermiye. Dur lan. Pezevenk. Tombul tombul. Abim kanlar üstüme fışkırıyor. Abi siz horror mu izliyorsunuz lan? Abi göbeğinize vurdum ağzınıza uzatayım lan. Ne oldu la? Gelin burnunuza kafa atarım sizin gene. Beni, meh de beni. Sevmiyor musun yani beni? Tamam. Tamam. Go. Gel Allah'ım gel. Ay. Ya tamam hadi abim başlayın bile. Niye başlayamıyoruz? Aa oyunda Türkçe vardır ha, doğru la. Lan niye bana hatırlatmıyorsunuz lan? Burnunuza kafamı atayım istiyorsunuz lan bana. O zaman oyunumuza başlayalım, görevler. Hayır abim oyna. Oyuna nasıl başlıyoruz la? Ali. Aliye. Oyuna nasıl başlıyorduk? Alo. Alo. Oyuna nasıl başlıyorduk? Ama çalışacağım la, oyuna nasıl başlıyoruz lan? Seçenekler. Oyun ismi yavaş hızlı abim, bizim için fark etmez ya. Ya tamam abim hadi başla ya. Gönder gitsin ya. Bak lan adamıma. Hayatta kalanı koru diyor.
Benim atım yok ya. Allah Allah. Ulan devam. Abi şunlar bir sıkıntı ama biliyor musunuz mu? Zombi düştü şehit. Abim hadi nerme nerme. Abim hadi. Hayda ne kadar manyak bir oyuna çarptık lan. Ya istemiyorum, çık git. Hayda. Abim hadi. Abi bomba atmaktan başka çarem kalmadı ya. Gerçekten bomba atma zamanından başka hiçbir şey kalmadı seçeneğimde. Abim hadi. Abim hadi ya.
Abi yaptım ama ya, yaptım ya. Hayda. Abim yok, ben bunu yükseltirim ki. Bu mu? Yükselt abim. Bakalım paramız. Yükselt abim. Yükselt abim. Umarım olur ya. Oyna. Yükseltmeler. Oyna nasıl başladık lan? Bunlar açık değil ya. Boom. Ha. Genç kişiyen var mı? Abi hadi ne olur ya. Yes be! İşte bu. Yeah! Oy, en zor mod oğlum ya. Ne yapıyorsunuz ya? Hayda. İşte burası.
Allah Allah, Allah'ını seven beni bıraksın lan bunların nereden manyağı yapayım. Gel lan sen de. Abim adamın adamları var ya. Adam öldü mü canım? Nasıl ya? Nasıl oğlum ya? Hayda. Neyse yeter bu bölümlük. Hayır, iptal edelim. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunun 3. oyunu da varmış. Onu da görmüş olduk. Günlük ödüllerimize bakalım o zaman. Günlük ödüllerimizi göster. Hayda. Bunlar <laughs> var da vermiyor şu an. Oo, bir bomba daha. Bunları henüz daha bana <laughs> vermediği için daha bir şey oynamadık sevgili dostlar. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için arkadaşlar. Devamını gelmesini isterseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın sevgili dostlar. Aşağıdan abone olarak destek verebiliyorsunuz. Sağ olun, kendinize çok iyi bakın. Şimdi bizim bombamız 2 saniye mi var? Tamam. Excellent. Evet. Oğlum ben vurdum ki. Ben tekrarladım ki nasıl yani. Evet, Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Seviyoruz.